Kapıya başladım. Daha yeni hoparlörü bitirdim bu arada. Hoparlörün durumu söylediğim gibi diğeriyle aynı. Hiçbir patlak yok. Sadece arka tarafı bırakmış kendini. Onu yapıştırdım. Bu arada sol kapının durumu sağ kapıdan daha kötü. Bak. Şuraya bak. Şurası çıkık. Bunların hepsi kırık. Bunların hepsine vida takacağım. Çünkü benim yapıştıracağım bir şey yok. Hani şunlar tamam, bunları yapıştırabilirim. Dışarıya çıkıyorlar ama bak şuna da vida takacağız. Şunların hepsine vida gelecek. Hadi bakalım. Başlayalım. Yine ben. Özledin mi? Hayır tabii ki. Bugün çarşamba. Az önce izlediğin kısa video pazar gününe aitti. Peki ben bu arada ne yaptım? Görüyorsun bak, buraları böyle doldurdum. Çelik gibi oldu. Çelik. Şurada kırık bir yer vardı. Orayı da doldurdum. Şimdi buraları temizleyelim, zımparalayalım. Ondan sonra bakalım ne olacak. Zımpara işlemi tamam. Jilet gibi oldu bak hiç. Şurası biraz gevşek. Burayı tekrar yapıştırmam lazım. Şu kenar tekrar çıktı. Bunu bir daha baştan yapmam lazım. Ondan sonra da hazırız. Hala böyle bazı yerlerde takılan noktalar var. Şunu bir daha bir doldurayım, bir daha bir yapıştırayım. Biraz daha bekleyelim bakalım ne olacak. Aha, bugünlük bu kadar. Bütün o pürüzlü yüzeylerin hepsini doldurdum tekrar. Şurası da aynı. Kapıda kırık olan, çıkık olan şunlar yok mu işte? Şunlardan bir tanesi yerinden çıkmıştı. Onu oraya yapıştırdım. Şu kapının üst kısmını tutan parça yerinden çıkmıştı. Onu yerine yapıştırdım. Şimdi bunlar yarına kadar kuruyacak. Kurudukları zaman tekrar şunun üzerine bir zımpara atacağım. Ufak, çok ince, çok az bir zımpara atmam gerekiyor. Ondan sonra üzerine o alkantarayı koymam gerekiyor. Sonra bunu yerine takacağız. Bunu yerine taktıktan sonra kapıyı yerine takacağız. Kapıyı da yerine taktıktan sonra diğer projelere geçebiliriz. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Beni hala takip etmediysen ya lütfen artık ya, bu kalbimi kırıyorsun. Bir takip et, bir paylaş, bir beğen, ne yapayım, bir şey yap ya.